Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte evet. Bugün Aslan hesabımda oynayacağım. Ve gördüğünüz gibi telefondan oynuyorum ve bunları alacağım. Burada Rafs'ın kostümü varmış. Her neyse. Önce şu ödülleri bir alalım. Güzel. Değişik. Ve evet, gördüğünüz gibi. Ayrıca diğerleri gibi ben hangi kapıya oy verdim biliyor musun? Şu şey olan kapıya. Durun göstereyim. Kaçıncıysa kaçıncı. Heh. Nerede o? Ben 15'e oy vermedim ki. Ben 13'e oy verdim. 13'e oy vermemin sebebi de o kapıda bence Lumi bulunuyor. Buna eminim. Bakın. Eminim orada Lumi var. Yani tuzak değil. Bence bize bir komple kurmuşlar. Bizi kandırmaya çalışıyor. Tabi bende de o yok. Zaten bir sürü karakter yok bende. Lumi yok. Kaç tane karakter yok? 32 karakter yok, evet. Lumi'yi açsam 31 olur. <laughs> Dogu da maşallah yıllardır açmaya çalışıyorum ha bu adamı. Neyse. Görevler de bayağı bir değişik olmuş ha. Bin tane görev var. Yani bu hesapta zaten her karakter için bir tane görev verilir yani. Öbür hesapta var ya, görevler sadece birkaç karakter olduğu için bir karakterle görev yapsam 5 tanesi gider yani. Oha, şu ne lan? Oha. 8 olmuş. Nerede 8 oldu oğlum? Çok yükselmiş. Bu 10. Bir dakika lan. Pardon, dur. Bir dakika lan, bu 8. Bu 10, bunun kupası daha fazla değil. Nasıl oluyor ya? Abi ben anlamadım. Bir dakika, bunun bende hiperşarj yok mu? Açtım. Güzel. Şimdi şu ödülleri açmaya başlayalım. Bundan zaten bir şey gelmez. Evet.
Şimdi meleği açalım. Melekten hiçbir şey olmuyor. Asım hep burnunla tıkla dedi. Şu mega kutuda birine burnumla tıklayacağım. Oo, bundan da bir şey gelmedi. Harika. Melekten daha kötü geldi. Şu yönlerde kesecektik değil mi bunları? Olmadı. Yanlış mı yaptım? Yanlış yapmışım. Şimdi hiper şarj var rastgele. Hadi düzgün bir şey hadi. Sorun yok. Bellem kaç seviyeydi ya? 9 seviyeydi. Mega kutuyu Asım'ın dediği taktiği uygulayacağım. Bu arada mega kutuları tekrar değiştirmişler. Supercell senin burnumuza tıklıyoruz. Evet, Asım'ın taktiği buydu. Tıklıyorum. Güzel bir şey gelsin Asım. Gelmezse senin ben tıklama boşuna gider bak. Evet, bir şey gelmedi. 9'da bir şey gelmiyor niyeyse bunlarda. Olsun olsun. Kredi geldi. Oğlum bu ne? 50 kredi geldi. Bu sefer elimle tıkladım, gene bir şey gelmiyor. Ayıp ya, cidden ayıp. Oğlum kredi bile gelmedi. Önceki şikayetim aksine. Neyse boş ver. O müthiş ya. 50. 50 bak bir de bu bingo yazıyor ya. Evet, çok müthiş 50. Dur bir Belle'ye bakayım. Belle. Belle 9 seviye.
Everything myself. You can run, but you can't hide.
Güzel güzel. Önce hazine avı modunu bir oynayalım. Şöyle Rico'nun hiper şarjıyla. Ondan sonra bir şeyler yaparız. Bir de ben Rico'ya kostüm almayı düşünüyorum. Zaten 11 mücevherim var. 10.000. Eskiden 15.000'di de evet 5.000'de harcadım destansı kostüm. Zaten niye harcamıyorsun diyorlar. Bu ne ya? Anladım. Gene elmas kapmacaya benziyor ama sonunda. Sürekli oğlum böyle modlar için hediye avı filan gelirdi, böyle şey yapardın. Yani karşıdakinin hediyesini çalma vardı ilk başta. Sonra bilmem neler oldu, bir sürü şeye evrildi artık. Oh.
Güzel, hiper şarj geldi. Hiper şarj hepsi geldiğinde basacağım. Ve onları mahvedeceğim. Bu kadar mı? Bu muydu yani mod? Neyse. Bir de bir aşamalı oynayalım. Aşamalı. Oo. Gel bir şey yok. 100 kredi. Dog da zaten gelmiyor. Bir dakika lan. Dog 1100 kredi falan da videoya girmeden 1523 oldu lan. 400 kredi arttı. Ne ara arttı o? Bayağı garip. Bayağı garip. Gerçi dur lan. Belle ile oynayacağım. Aa, artık Rico'yu da seçebiliyorum. Güzel. Oğlum hadi, bu ne mod seçmesiymiş. Heh, savaş topu. Sinsi tarla geldi, güzel. Ne? Bende Draco mu var? Ha yok, bunları bedavaya max şekilde veriyor, dur. Artık Rico da var, dur. Neyse, Belle ile oynayalım. Güzel olur.
Gotta secure the bag. Turning up the heat. Stop whining.
Şey, bu Belle'nin süperindeki o bir tane iz çıkıyor ya.
Nothing beats a well-welded welder's will.
O ne işe yarıyor?
I'm gonna find you.
Harbiden o ne işe yarıyor söylesenize. Bir yorumlarda yazın. Zaten kimse izlemiyor.
First we shoot, then we loot.
Neyse boş.
Whoa, that's gonna leave a mark. Show some respect. It's all mine. <laughs> Gold Arm Gang never forgets.
Dünya.
My fizzle is
Aklıma bir şey geldi. Oğlum
You messed with the wrong mob.
İngilizce hocası şey kurallarını yazıyordu. Herkes söylemek zorundaydı. Ben birazcık gezintideydim. O sırada dedim ki sınıfta öylesine yürünülmemeli, kalkılmamalı.
Gang. This
Ama kendim yapıyordum, evet. Aklıma bu geldi.
First we shoot, and then we loot.
0-1 aa. Aa. İki takımı da gösteriyor. Güzel güzel, iyi bir detay.
Out of my way,
O nasıl oldu ya?
Gold Arm Gang never forgets.
Muzlu süt gol attı. Aferin oldu şuna. Tebrikler ataydım. Dalga geçmek gibi. Oğlum ne oluyor? Neyse, efsaneviden bir şey gelmez ya. Yani karakter de gelmez bu karakter sayısı sonunda. 63 karakter ama artık karakter falan gelmez efsane. Sadece güç puanı falan geliyor. Gelirse de veya gelirse de en iyi kötü bir kostüm geliyor. Hadi inşallah güzel gelir. Bununla tıklayalım. Bak. Hiperşarj geldi, iğrenç. Bir dakika lan, Gray bende var. Doğru ya, bende vardı. Kötü bir şey gelecek. Yani. Bu ne biçim oyuncu simgesi? İğrenç bir oyuncu simgesi. Sıcak bölge Rico ile çok iyi gider. Burada dediğim kapıya oy verin. Oh, bir an askın gitti sandım. Video hepsi gitti sandım. Videoyu tekrar çekemezdim, o kadar şey açtım. Şansıma da efsanevi gizemli geldi de gene bir şey gelmedi. Şansa. Veya Supercell bizimle dalga geç. Şans değil de yani artık bu. Asıl efsanevi gizemli yazınca şey gelmemesi şans. Bok gibi şans. Oh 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 oh, biz yeniyoruz. Çak geliyor çak. <laughs> Gerizekalı. Oh, güzel oldu. <laughs> Oğlum bir anda dalacak gibi gelirken ölüyor. Öyle garip bir çak görüyorum. Av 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 av. Kal orada, kal orada, kal orada. Biz çok yavaş ilerliyor şimdi. Allah az kalsın yeniyor. Oğlum hadi ya, yenelim şunları ya büyük bir farkla. Hava atmak istiyorum. Sprey bastım da gözükmüyor şu çamurda. %99.9 mu?
Oh yeah. Bu neydi lan şimdi? Neyse arkadaşlar, evet. Bugünlük evet bu kadar olsun. Başka yapacak bir şey kalmadı. Evet, Dog'u da açmaya bayağı bir az kaldı. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ne oluyor oğlum? Bu neydi şimdi? Neyse, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay. Sonraki Brawl Stars videosunda Dog'u açacağım kardeşim.